Öyle değiller yani, biz getirdik serum taktılar.
Yer mi yok? Neden yatmıyor?
Yo, yerden alakası yok la dedim götürme eve baba lazım yok. Yani bir şey yok yani.
Süt içti değil mi? Sütten dolayı.
Ha bir süt içtiler, bir şey olmuş.
Hangi okulda?
Bence Yavuz Selim İlkokulu'nda.
A B mi?
Ha Yavuz Selim İlkokulu. Tamam nereye gidelim baba?
Bırak, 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 bırak.
Geç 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 geç. Tamam çekin, tamam çekin. Bak, tamam ya. Evet.
Öğrenci okulda zehirlenmiş.
Süt, süt. Süt içirdi, zehirlemiş.
Neymiş?
Süt.
Evet.
Ne zaman? Ee, öğle zaman içti, ve zehirlemiş.
Kaç kişi şu an getirilmiş?
Şimdi evet, kaç sınıfı? Dört sınıfta dört kişi.
Hangi okul?
Eybi'den Yavuz, Yavuz Selim.
Peki doktorlar ne diyor?
Dedi daha, daha bekliyordu. Doktor kan tahlil çıksın. Sonuç.
Peki doktor var mı içeride şu an?
Vay şimdi baktı ya, de, serum taktı. Doktor gitti, öbür doktor geldi. Sağ ol.
Siz neler